Arkadaşlar merhabalar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok uzun zamandır beklediğim Google Asistan uygulamasını arkadaşlar, e, şu an itibariyle Google e, göndermiş bulunuyor bana. E, tabi bana özel bir şey değil arkadaşlar. Benim telefonuma gelmedi, eşimin hesabına geldi. Eşimin e, mail adresini kendi telefonuma girdiğimde herhangi bir güncelleme vesaire yapmadan direkt e, Google Asistan uygulamasına sahip oldum. E, ve deniyorum. E, isteyenlere göndermiyorlar arkadaşlar. Çok garip bir durum. Yani böyle beta developer kaydı yapanlara, beta kaydı yapanlara göndermiyorlar. Çok garip bir durum. E, istemeyen kişilerin telefonlarına birdenbire Google Asistan geliyor. Nedir bu Google Asistan arkadaşlar? E, Android'in Siri'si olacak arkadaşlar. Tel- Siri'ye zaten e, iPhone'dan aşinaydınız. E, ne yaptığını biliyordunuz. Birçok kişi kullanıyordu, birçok kişi kullanmıyordu. Gereksiz buluyordu arkadaşlar. E, bu Android'in Siri'si olacak arkadaşlar. Türkçe olması, kullanım kolaylığı e, bize güzel bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. iPhone kullanıcılar işte bizde Siri vardı, şu vardı, bu vardı e, diyor. Tabii ki onlara çok daha önceden geldi bu teknoloji ama e, internette okuduğum haberlere göre Google Asistan Siri'den daha akıllı bir yapıya sahipmiş arkadaşlar. E, ama iPhone o açığı tamamen kapatır gibime geliyor. Neyse şimdi bir bakalım nasıl bir sohbet edeceğiz. OK Google. O Tabii benim ne söylediysem onu aldığı için. OK Google.
Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim?
Mesaj gönder.
Kime mesaj göndermek istiyorsunuz?
İptal et.
Tamam, sorun değil.
OK Google. WhatsApp'tan mesaj gönder.
Kime mesaj göndermek istiyorsunuz?
Çok güzel, bunu da yapıyor. İptal et.
Tamam, sorun değil.
Benim için bir OK Google. Benim için bir hatırlatma kurar mısın?
Hatırlatıcı ne hakkında?
Yarın sabah işe gideceğim.
Size ne zaman hatırlatma yapılmasını istiyorsunuz?
Sabah dokuzda.
Tamam, bunu kaydetmek istiyor musunuz?
Evet.
Tamam. Hatırlatıcı kaydedildi.
Teşekkürler. Dedik. Kendimiz şeyinde kaldık. Şöyle yapalım. OK Google.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ha, güzel cevap da veriyor. Okey Google. Dünyanın en uzun nehri hangisidir?
Dünyadaki en uzun nehirler Dünya Amazon Nehri altı bin dokuz yüz doksan iki kilometre, Nil altı bin sekiz yüz elli üç kilometre, Yangtze altı bin üç yüz kilometre.
Okey Google. Okey Google. Bana bir masal anlatır mısın?
Genç bir adam aşık olmuş ve aşkına ulaşabilmek için dağları delmeye başlamış. Sonra adama yol yapım çalışmaları yapan büyük bir şirketten teklif gelmiş. Adamla kadın bir viyadüğe bakan kırmızı panjurlu bir evde sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.
Okey Google. Senin anlattığın masalın ağzına yüzüne.
Webde bununla ilgili yanıtları arayabilirim.
Okey Google. Bana bir fıkra anlat.
Komik olmak en iyi özelliğim değil ama deneyeyim. Adamın biri, karabasan gördüm diyen arkadaşına, kara kim basıyordu diye sormuş.
<laughs> Okey Google. Afrika nerededir?
Afrika yakınındaki bölgenin haritası.
Okey Google. yüz elli euro kaç T L yapar? Okey Google. yirmi euro kaç T L yapar? Okey Google. Canım çok sıkılıyor.
Zaman geçirmek için bir şeyler bulma konusunda oldukça iyiyimdir. Yazı tura atabilirim, kristal küreye soru sormak istersen senin için sorabilirim ya da rastgele eğlenceli bir şeylerle seni şaşırtabilirim.
Şurada altta şeyler var. Kristal küre diyelim bakalım.
Süper. Şimdi rastgele vereceğim alakasız cevap için bir soru düşün. Yaklaş. Daha da yaklaş. Biraz daha yaklaş. Tamam, şimdi dur.
Ağzıma tükürecek herhalde.
Gözlerini kapat ve zihnini aç.
Ağzını aç demedi iyi.
Kristal küre sana geleceğinle ilgili bazı şeyler söyleyecek. Şimdi, cevabı evet ya da hayır olabilecek bir soru sor.
Sen salak mısın?
Kristal küre diyor ki, tabii ki.
<laughs>
Bu şeye güvenebilir miyiz emin değilim. Geçen gün de V H S videonun tekrar popüler olacağını söylemişti. Kristal küreye başka soru soracak cesaretin var mı?
Kapat anam kapat, sevmedim.
Kristal küre şöyle söylüyor.
Kapat dedim.
Evet. Ben zaten bunu bir ikinci el mağazasından almıştım. Çok da ciddiye alma. Kristal küreye başka soru soracak cesaretin var mı?
Hayır.
Kristal küre şöyle söylüyor.
O kristal küreye sokacağım.
Hiç sanmam. Yan Yanlış cevap.
Kapat lan, sevmedim bunu. Okey Google, kaç yaşındasın?
Nereden baktığına bağlı. Google bin dokuz yüz doksan sekizde kuruldu ama benim geliş yılım iki bin on altı sanırım, tam olarak hissettiğim yaştayım.
Neler yapabilirsin?
Deneyebileceğin birkaç şey. Şunun gibi şeyler diyebilirsin. Kripto para haberlerini oku. Veya hatırlatıcı oluştur.
Gündemdeki haberler. Okey Google. Gündemdeki haberler. Okey Google. Neler yapabilirsin?
İşte birkaç öneri. Şunun gibi şeyler diyebilirsin. Biraz müzik çal. Veya kripto para haberlerini oku. Daha fazlasını görmek için ekranındaki seçenekleri kaydır.
Alarm, mesaj, zamanlayıcı, spor, hatırlatıcı, çağrılar, kişisel şeyler, alışveriş. Okey Google. Alışveriş yapmak istiyorum. Okey Google. Müzik çal.
YouTube'den müzik açıyorum.
Ne açacak acaba? Bağlantı niye yok ya? Allah Allah. Okey Google. Bana bir alarm kur.
Tamam, ne zamana?
Sabah dokuz.
Listeden uygulama seçmek için ilgili uygulamaya dokun.
Okey Google. Neler yapabilirsin? Okey Google. Neler yapabilirsin?
İşte birkaç öneri. Şunun gibi şeyler diyebilirsin. Beşiktaş ne zaman oynuyor? Veya kripto para haberlerini oku. Daha fazla seçenek görmek için kaydır.
Okey Google. Benim yaşım kaç?
OK Google. Senin adın Mina olsun.
Bunu duymak çok hoş, teşekkür ederim.
OK Google. Benim adım Hakan olsun.
Sana Hakan dememi istiyorsun, doğru mu?
Evet.
Tamam, anladım.
OK Google. Ben yirmi beş yaşındayım. OK Google, Müslüm filmini aç. Biraz şey oldu. Fragmanlar falan geldi. OK Google.
Evet, ta kendisiyim. Nasıl yardımcı olabilirim?
Facebook'un kurucusu kimdir?
Facebook kurucular.
Afrika'nın başkenti neresidir?
Gezimanya kaynağına göre, yürütme alanında başkent Pretoria, yargı alanında Bloemfontein ve yasama alanında ise Cape Town'dur.
Kahramanmaraş, Adana
Sabah kaynağına göre, yürütme.
Kahramanmaraş Adana arası kaç kilometredir? Adana'ya en yakın nereden gidebilirim?
Tamam, Adana.
Adana için yol güzergahı oluştur. Bunu yapmadı. Adana merkez yol tarifi.
Adana merkez için yol tarifi işte burada.
Başka ne yapabilirsin?
İşte birkaç öneri. Şunun gibi şeyler diyebilirsin. Hava nasıl? Veya kripto para haberlerini oku. Daha fazla seçenek görmek için kaydır.
Arkadaşlar yapabildikleri şu an için hani çok üst düzey değil, kısıtlı e, ama gene de işe yarar. Çünkü şöyle söyleyeyim, ben misal araba kullanırken şu tuşa sadece basıp e, direkt eşimi ara dediğimde eşimi arıyor. iki saat listeden ismini bulmak ya da aramak zorunda kalmıyorum. Biraz bu anlamda şu an kullanıyorum, kolaylaştırdı. Ya da WhatsApp'tan mesaj atarken falan ben numaralar görünmesin diye e, bunu denemedim ama yapıyor arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde mesaj atıyor, WhatsApp'tan mesaj atıyor. E, gelen mesajları okuyor mu onu denemedim. E, onu da soracağım şimdi, hatta soralım direkt. Mesajlarımı okur musun?
Google hesap.
Hesap makinesi açılıyor.
O kendi kendi buga, buga girdi arkadaşlar. Ee, kendi Google hesabı cartçurt dedi. Geri tekrar bakın. Şurada hesap dedi. Orada kendi konuşmasını aldı ve hesap makinesi açtı. Çok garip. Neyse. Neler yapabilirsin?
Sana pek çok konuda yardımcı olabilirim, örneğin, şunun gibi şeyler diyebilirsin. Gün doğumu ne zaman? Veya kripto para haberlerini oku. Daha fazlasını görmek için ekranındaki seçenekleri kaydır.
En yakındaki kebapçı nerede?
En yakındaki kebapçı nerede için iki kilometre içerisindeki girişler.
Künefeci var mı buralarda?
Anlayamadım.
Künefe canım istedi. En yakın A T M.
En yakın için beş yüz metre içerisindeki girişler.
En yakın Halkbank A T M'si.
Nearest Halkbank A T M için iki kilometre içerisindeki girişler.
Bu konuda bana yardımcı olduğun için teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Çok da efektif. Arkadaşlar güzel. Benim hoşuma gitti. Gayet kullanışlı olmuş. Ee, en azından beklediğime değdi diyebilirim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup destek vermeyi unutmayın. Bir dahaki videomda arkadaşlar bu Google Asistan'a sorulabilecek en saçma soruları yapacağım arkadaşlar. Ee, o videomu da kaçırmamak için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.